O gün Allah onlara şöyle nida edecek. Feyekul diyecek ki Eyne şurakâiyellezîne kuntum tez'umun. Hani şu benim dışımda, benim berimde sığındıklarınız, dua ettikleriniz, onları da etkili ve yetkili gördükleriniz nerede onlar? Benim dışımda egemen bildikleriniz nerede onlar? Hani benim yanımda yok onlar. Benim huzuruma geldiniz. Eğer onlar esah olsaydı, gerçek olsaydı şu anda onlar benim yanımda olurdu. Hani o dua ettikleriniz, hani o sığındıklarınız, hani o yasalarını uygulamak için çırpındıklarınız, hani o talimatlarını insandan insana duyurma kavgası içine girdikleriniz, nerede onlar? Bakın, sanki Allah diyor ki, hani bana sormanız gereken konuları kendilerine sorduklarınız. İnsanlar bilirim ben, evlenirler sormazlar Allah'a, boşanırlar sormazlar Allah'a, meslek seçerler sormazlar Allah'a, dükkan açarlar sormazlar Allah'a. Kime sorarlar? Giderler başkalarına sorarlar. İnsanların hayat problemlerini Allah'a sormayışlarının bence iki sebebi var. Bir tanesi, yahu diyorlar, Allah'ın bu konuda ne diyeceğini az buçuk biliyoruz. İyisi mi hiç karıştırmayalım Allah'ı bu işe. Çünkü ne diyeceğini önceden biliyorlar. İştahımız kaçar diyorlar. Sormayalım. Sorduğumuz zaman yapsak olmaz, yapmasak olmaz. İyisi mi Allah'ı bu işe karıştırmayalım diyorlar. Allah'a sormuyorlar. Benim nice akrabalarım nice İslam dışı şeyleri yaparlar. İş bittikten sonra ben duyarım. Önceden sormazlar bana, gelip danışmazlar. Niye? Çünkü önceden o konuda benim ne diyeceğimi biliyorlar. Geçenlerde birisi kızını bir yere göndermiş. Duydum, gittim evine. Ne yaptın dedim. Niye sormadın bana? Vallahi diyor, nasıl olsa izin vermeyecektin. İyisi mi haberi olmadan bu işi yapalım dedik. Bugün insanlar da hayat programlarının birçoğunu Allah'a bunun için sormuyorlar. İki, ya bu da Allah'a sorulur mu diyorlar. Mesela sabah namazının kaç rekat olduğunu Allah'a soralım, Allah bilir. Orucun nasıl tutulacağını Allah'a soralım, bilir. Ama ya evime alacağım televizyonun markasını da Allah'a soracak değilim ya. Ya da düğünde kızıma giydireceğim gelinliği de Allah'a soracak değilim ya. Ya da dükkan açarken, meslek seçerken de Allah'a soracak değilim ya. Sanki o konulara Allah'ın karışmadığına inanıyor Müslümanlar. Sanki hayatımızda Allah'ın karışmadığı alanlar var. Allah'ın karıştığı alanları soralım ama öteki bölümleri sormamıza gerek yok diyorlar. Bakın Allah diyor ki, hani o kendilerine danıştıklarınız, sorduklarınız nerede?